İstanbul'dan Ahmet'e selam olsun. İstanbul'dan zulme karşı direnenlere, darbeye boyun eğmeyenlere ve asla eğmeyecek olanlara selam olsun. Her şartta direnenler olduğunu, direnecekler olduğunu öğrenecekler. Bu ülkede bizler gibi, Halkların Demokratik Partisi gibi, tüm emek ve demokrasi güçleri gibi satılık olmayan, teslim olmayan insanlar olduğunu öğrenecekler, öğreteceğiz. Zulüm karşısında bu siyasi iradeyi temsil edenleri teslim alamazlar. İşte bunun hırsıyla saldırıyorlar. Alışmışlar karşılarında kimsenin direnmemesine, boyun kırıp el pençe divan durmasına. Alışmışlar bir darbeden sonra bir muhalefeti berhava etmeye, yıkıp çökertmeye. Ama çok şükür nice darbeleri gördük, çökertemediler bizi. Nice defa ablukaya aldılar. Nice defa vurdular, kırdılar. Ama bu iradeyi, bu halkı çökertmeyi başaramadılar. Onların önünde boyun eğmedik, diz çökmedik. Ve gideceğimiz yolda yine aynı yoldur. Bölge halklarıyla, dünya halklarıyla arayı bozanlar, savaş, çatışma ve şiddete fitilini ateşleyenler içeride de kendi halkıyla kavga ediyor. Kendi Kürdüyle, Alevisiyle, işçisiyle, emekçisiyle, kadınıyla, akademisyeniyle, gazetecisiyle, avukatıyla, öğretmeniyle, sağlık çalışanıyla kavgalı olmadıkları hiç kimse yok. Siz kiminle kavga ediyorsunuz? Siz kiminle kavga ediyorsunuz? Bu kavga ettikleriniz halktır, halk. Sizden önce de vardı, bugün de var, yarın da olacak. Siz gideceksiniz, biz olacağız. İşte bugün Türkiye'yi yöneten bu eksik siyaset, Türkiye'yi yöneten bu çürümüş zihniyet, halkın mücadelesinden doğan ve sadece halkla birlikte var olan seçilmişlerimizi hedef almış durumda. O seçilmişler ki bizim irademizdir, onurumuzdur, varlığımızdır ve var olma güvencemizdir.
Gülten Kışanak'a da, Fırat Anlı'ya da, Ayla Akat'a da gözaltına alıp tutukladıkları bütün seçilmiş halk temsilcilerine de boyun eğdiremedikleri için bedel ödetiyorlar bizlere. Bu bedeli alnımız ak, başımız dik, ödedik yine öderiz. Yine binlerce öğretmeni, sağlık çalışanını, kamu çalışanını görevden aldılar. Binlerce akademisyeni görevden aldılar. Basın kuruluşlarını kapattılar. Türkiye'de kamusal alan bırakmadılar. Hizmet verecek, sosyal refahı geliştirebilecek tek bir soluklanma alanı bırakmadılar. Ama biz bu felakete rağmen, A K P Saray adı verilen bu felakete rağmen kendisini üretebilecek bir halkız. Kendisini yeniden yaratabilecek bir halkız. Bunu unutmasınlar. seksen darbesinin başaramadığını, doksandaki darbecilerin başaramadığını onlar da asla başaramayacaklar. Başaramayacakları bir işe, yenilecekleri bir savaşa girdiler. Halka karşı savaş açan kazanamadı, kazanamayacak. İşçi, emekçi, kadın, genç, bütün halkların demokrasi mücadelesi davasıdır. Davamızın haklılığına inanç bizim tek güvencemizdir ve gücümüzdür. İşte bugün de bundan sonra da sizleri, bu meydanı dolduran halklarımızı, kadınları, erkekleri, bütün siyasi partileri, bütün H D P örgütlerini daha kararlı bir mücadeleye davet ediyorum. Her yerde kararlı adımlarla, sağlam adımlarla, tek bir kişi kocaman bir parti gibi çalışarak yürümeye ve mücadele etmeye devam edeceğiz.